Atatürk'lü armayı Avrupa'nın zirvesine taşımaya hazır mısınız? Samsunspor efsanesi geri dönüyor. İlk işimiz bütçeyi ayarlamak. Afonso Sousa'yı tam altı nokta dört milyon avroya Burnley'e gönderdik. Kasa doldu. Şimdi sıra transferde. Hücum hattına Elias Saad hamlesini yaptık. Ama durmak yok. Kadroyu tamamen yeniliyoruz. Birçok oyuncuyla vedalaştık. Samsunspor kabuk değiştiriyor. Ve işte o an geleceğin süper yıldızı Kostulas artık Samsunsporlu. Bu çocuk lige damga vurmaya geliyor. Kadro tamam. Taktik net. dört üç üç ile hücum futbolu oynuyoruz. Takımın enerjisini fullledik, savaşa hazırız.
Taste in my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling.
Kadro planlaması durmak bilmiyor. Soner Gönül'ü altı yüz on bin avroya gönderdik. Sol beki ise sağlama aldık. P S V'den Salah Eddine'yi kiralayarak savunmayı beton gibi yaptık. Ve ilk sezonun sonu. Süper Lig'i üçüncü sırada devlerin hemen arkasında tamamladık. Gol krallığında ise Koulibaly ve Kostulas tam yirmi üç golle rakiplerine korku saldı. Samsunspor artık bir kupa takımı. Ziraat Türkiye Kupası'nı müzemize götürdük. Avrupa'da ise son on altıya kalarak tüm dünyayı şaşırttık. Bu sadece başlangıçtı. İlk yılımız harikaydı ama asıl hedefimiz şimdi başlıyor. Okan Kocuk ile yolları ayırdık. Muandilmanji'ye de iyi teklif geldi, yollar ayrıldı. İkinci sezona bomba gibi giriyoruz. Kadromuz oturdu, taktikler işliyor. James Trafford kalede güven veriyor. Anketiyah ise gol yollarındaki yeni umudumuz. Ve işte Avrupa Ligi rakiplerimiz Juventus, Rangers, Feyenoord ve Sporting gibi devlerle eşleştik. Samsunspor'un adını Avrupa'ya ezberletme vakti.
Here
İkinci sezonun sonunda ligi yine üçüncü sırada, devlerin hemen ensesinde tamamladık. Kostulas tam otuz golle sezonun yıldızı oldu. Samsunspor efsanesi büyümeye devam ediyor. İlk iki yılda kupalar kazandık, Avrupa'da ses getirdik. Şimdi hedef daha büyük kupalar. Takipte kalın, Atatürk'lü arma zirveye çıkana kadar durmak yok. Üçüncü sezona dev bütçeyle başlıyoruz. James Trafford U on dört nokta yedi milyon, Koulibaly'yi ise sekiz nokta beş milyon avro ya uğurladık. Randal Kolo Muani ve Oscar Bobb artık Samsunspor forması giyecek. Bu kadro sadece Türkiye'yi değil Avrupa'yı sallamaya geliyor. Leo Roman kalemizi devraldı. Borja Sainz ise kanatlarda fırtına estirecek. Kadro derinliğimiz artık her kulvarda şampiyonluk için yeterli. Avrupa maceramız Rijeka galibiyetiyle başladı. Samsunspor artık bir Avrupa devi gibi oynuyor. Ardından Club Brugge ve Porto deplasmanlarında gövde gösterisi yaptık. Savunmaya Rami Bensebaini takviyesini yaptık. Artık arkamız sağlam, gözümüz kupalarda. Rennes, Pafos, A E K ve Hoffenheim. Karşımızda kimse duramıyor. Kolo Muani ve Borja Sainz'in golleriyle Avrupa Ligi'nde dolu dizgin ilerliyoruz.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens.
Eleme turlarında Hoffenheim engelini rahat geçtik.
Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Çeyrek finalde Roma'yı Olimpico'da susturduk.
If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
Yarı final kapısı artık ardına kadar açık.
Take me for granted, and you know I'm leaving.
Yarı finalde rakip Tottenham inanılmaz bir mücadele sonunda İngiliz devini de devirerek adımızı finale yazdırdık.
I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing.
Ama önce yerelde kupa vakti.
Got a taste for blood, and my tongue keeps bleeding.
Galatasaray'la oynadığımız nefes kesen finali beş iki kazanarak Türkiye Kupası'nı üst üste ikinci kez müzemize götürüyoruz.
From the words I spit, so sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart, or I could go heal 'em.
Ve işte o büyük an, Avrupa Ligi finali, rakip Stuttgart.
Don't believe in fate, don't believe in ceilings.
Tüm Samsun, tüm Türkiye tek yürek oldu.
I just need a taste, and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling.
Atatürk'lü arma Avrupa'nın zirvesi için sahada.
Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb.
Ve maç bitti. Samsunspor Avrupa Ligi şampiyonu. Atatürk'lü arma Avrupa'nın zirvesinde. İnanılmazı başardık. Hayalleri gerçeğe dönüştürdük.
Heathens got will, got fight, got pride, got reason.
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Sezonu tam üç kupayla kapatıyoruz. Kolo Muani kırk dokuz golle imkansızı başardı. Samsunspor efsanesi artık global bir marka. Bizi izlemeye devam edin. Bu sadece muhteşem bir son değil, daha büyük başarıların başlangıcı.